Konuştunuz, o kadar duygusal konuştunuz ki ben bir an robot gelince böyle bir kaldım.
Tabii ki biz kendimize özel bir alanda bu konuşmayı yapmak istedik. İlk eve geldiğim zamanlarda
İlk gün, evet.
ilk gün kulisi arkasında biz çok romantik bir konuşma yapacağız aşkım.
Biz bir konuşup geleceğiz hemen.
2 dakika izin ver, sonra gelebilirsin.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Kuliste ilk gözüme çarpan isimlerden birisiydi Dilara Pusa. Çok samimi gelmişti. Dedim bu kim ya? Tam kafa denge birine benziyor falan dedim. Sonra içerisinden çok farklı bir cadı bir karakter çıktı.
Bir zamanlar.
Bir zamanlar buralara gelip gelip benim dedikodularımı yapıyordu falan kendisi, böyle kuyumu kazıyordu. Öyle zamanları oldu. <laughs> Sonra dedim ki bu lanet nasıl bir insanmış dedim. Benim sevdiğim güne lanet olsun dedim. TikTok çektiğim güne lanet olsun dedim.
Değil mi? TikTok.
Nefret ettim. Sonra ama içimde hep bir ses diyordu ki o kız çok temiz kalpli. Onu aklını çelenler diğer şeytanlar diyordum. İçindeki o iyi kıza hep inandım. Bu inanç beni sana günden güne daha çok bağladı. Sonra bir de baktım ki aslında o kadar tatlı, herkesin hayatında olması gereken bir karakter ki bana çok iyi geldi.
Ya.
Böyle dışarıda zaten görüşmelerimiz samimileştikçe bizim aramızdaki bağ değişti.
Evet.
Bunu sonra eve de yansıttık. Hatalarımızdan ders çıkarttık, birbirimizden özürler dileyip tabii ki de bunları bir daha asla tekrarlamadık. Bir daha asla muhabbetini yapmadık. En fazla goy goyunu yaptık bu şekilde.
Hı hı.
Bir daha hiç yanlış yapmadık. Çok şey paylaştık. Paylaşmaya devam edeceğimize eminim.
Tabii ki her zaman.
Gerçekten kalbi çok temiz. Hiç kötülük beslemeyen, oldu yani neyse dilinde olan en sevdiğim insan tipi. Dobra. Çok çok seviyorum. İyi ki gerçekten bu evin bana kazandırdığı bir diğer şey de sen oldun.
Ben de seni çok seviyorum. Ya çok teşekkür ederim.
Cidden iyi ki tanımışım seni.
Hatta yeter sus bende sıra.
Çok seviyorum. Her anında yanındayım.
Ben de senin her anında.
Seni üzenleri ben de üzerim, unutma ki. Senin üzerine gelenlerin ben üstünden geçerim. Bu da böyle bilinsin.
Nokta. Ben başlayayım şimdi, eve ilk gün geldim.
Bakalım anlayacaklar mı insan? <laughs>
Dur sonra ilk Buse gözüme çarptı, dedim ki o kadar güzel bir kız dedim direkt böyle. Sonra programın bir ikinci gün zaten bir gün ara verildiği gün Buse'yi Nişantaşı'na <laughs> davet ettim. Çok uzun olacak bu. Kız bu bir güzel bir güzel. O zamanlar zayıf saçlar hafif sarı.
Şimdi kilolu mu? Ne demek istedin?
Şu an ne demek istedin yani? Şu an bu konuşmanın arasına bunu sokman mı gerekiyordu gerçekten?
Bir değişiktin. Bir dakika dur bir dakika ama yani sen kendi söyledin ne varsa düşüncesi neyse diline vuruyor bir dakika.
Bunu kesebilir miyiz? <laughs>
Bunu keselim boş ver.
Ben dedim işte.
Bir dakika.
<laughs> Biliyordum.
Dur dur sonra evde birkaç olay oldu. Bir nefret ediyordum Buse senden. <gasps> Böyle bir nefret o kadar itici geliyordun ki bana yani. Çünkü niye biliyor musun?
Doldurduğu için, o şahıs doldurduğu için otomatikman gözüme kötü geliyordu.
Anlamıştım. Hı hı.
Bir konuya da değineceğim. Bu senin salıncakta ağladığı sahneyi görmedim. Orada böyle <laughs> yapıyorum ya. Yemin ederim ki görmedim. Onun için de özür diliyorum kendisinden.
Oldu, o birikti, oldu bitti artık, onu yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim canım. Özrün kabul edildi.
Sonra o olaylardan sonra biz Buse ile görüştük. Bir gece görüştük, her şeyi konuştuk. Ertesi gün burada zaten yine aynı bu yerde konuşmuştuk, çözmüştük sorunlarımızı.
Evet.
O gece çok samimi olduk. Ondan sonra zaten samimi olmaya devam ettik.
Evet. Herhangi bir problemimiz de olmadı.
O kadar tatlı bir kadın ki özellikle konuşması, düşünce yapısı. Yani bana kattığı çok şey var Buse'nin. Özellikle ya ellerim seni çok seviyorum, çok seviyorum.
Ağlamam geldi. Ben de seni çok seviyorum.
Bizim Mert bunu üzüyor ya, hemen mesaj atıyorum Mert seni mi üzdü diye.
Allah.
O esnada Mert'i arıyorum, düşüyor. O kadar busmerler, o kadar ha. Siz yokken ben vardım, haberiniz olsun. <laughs>
Bu arada ben size
Evet, sıradaki konumuz Beyza Hanım'ı da alalım.
Hadi siz de ikiniz konuşun. Siz, bunlar da iki yakın arkadaş, onlar konuşsun.
Dur, Beyza için ben ayrı konuşmak istiyorum.
Hadi gel.
<laughs>
Ben de şımarırım.
Evet, biz Beyza Hanım'la görüşmelerden süregelen bir tanışmamız var. Bölümlere daha başlamamıştık. Görüşmelerde kendisini görmüştüm. Dedim çirkef kim dedim. Ay dedim, aranan kan bu dedim. Yani gerçekten öyle söylemiştim. Çok dobra.
Gerçekten öyle mi söyledin?
Ben hiç öyle fark
Allah
Evet, çirkef derken
etmemiştim.
seni kahretsin.
öyle değil. Ağzında hani her şey ağzında olur, böyle çat çat söyler ya. O zaman da öyleydin hayatım.
Aşkım çirkef olduğumu kabul ediyorum da direkt bunu görür görmez dışarıdan
<laughs>
Bence sen kaliteli
anlaşılıyor.
Aa, her zaman yüzüne söylerim biliyorsun.
çirkefsin. Sen kaliteli çirkefsin bence.
Belki de kaliteli.
Evet, yani ben Beyza'nın bu evde her zaman takdir ettiğim bir özelliği vardı, dobra oluşu.
Elit elit.
Neyse aklına ne geliyorsa direkt diline düşmesi. Hiç kimseden hiçbir şey saklamadan önce arkadan biraz yapıyor yapacağını ama bunu da diyor ki yaptım. Hiçbir zaman yapmadığıma sığındığını görmedim.
Evet, hep hiç inkar ettiğini görmedim.
O yüzden de her zaman arkasında oldum. Yani Mert'le yeri geldi bunun için tartıştık. Ama tabii ki de tercihlere saygı duymak zorundayım. O hani sevmiyor diye ben de sevmeyeyim, ayak küseyim asla olmadı böyle bir şey.
İşte bu sizde yok.
Mert'in de sevmemesi falan yok. Bir ara gıcık olduğu bir dönem vardı. Yoksa şu an gayet iyiler.
En yakın arkadaşım Mert.
Ve arada bir saçmalıyor işte bu bir aramıza böyle bir salak salak bir şeyler soktu, böyle bir saçmaladı. Ama yine he dedik geçtik işte, Beyza Beyza'dır dedik. Devam ettik. Ama dediğim gibi karakterini çok sevdiğim birisi. Asla yanlış bir karakter olarak görmüyorum. Bence sinsi olmaktansa neyse onu söylemesi çok daha iyi, doğru ya da yanlış. Hiç taraf tuttuğunu görmedim. En sevdiğim insan modeli. Tarafsızca çatara patara girişti, yorumlarını yaptı. Bizi çok eğlendirdi evden. Her gittiğinde ölümsüzlük ilan etti kendisi, biliyorsunuz ki sonuna geldi sonunda. <laughs> Bir gitti geldi gitti geldi ama her gittiğinde de gerçekten çok üzüldük. Hep tekrar gelmesini de istedik.
Her zaman bu evde eksikliğini hissettiren kişilerdendi. O yüzden Beyza'cığım seni tanıdığıma da çok mutluyum. Umarım bundan sonraki hayatında da o hak ettiğin, burada hani bulamadığın, son zamanda biraz yakalamış olduğun aşkı yaşarsın. Dolu dolu.
Aynısı kopyala yapıştır sana yolluyorum.
Şimdi ben Buse için konuşmak istiyorum.
<laughs> Ya Dilara.
Bu kadar uzun konuşamam.
Allah seni kahretmeye, kısa keseceğim, dur.
Yok vallahi seni çok seviyorum hayatım.
Şimdi ben de Buse için konuşmak istiyorum. İlk Buse'yi gördüm. Ondan sonra dedim ki güzel kızmış dedim. Bununla dedim iyi savaşılır. <laughs> Ben herkese o zamanlar savaşmak için bakıyordum. Diyorum
Ay
Aa kızlar
ki dur
Beyza ya.
bu uzun çizmeymiş.
kız. Sen ne zannediyordun?
Sen yeni mi anladın?
Ha yok değilmiş.
Ya vallahi seni ben de ne anlatıyordum. Neyse ilk zamanlarda birazcık böyle hırçın.
Neyse Dilara.
Şey gibi hayatın...
Ya sus Allah seni kahretmeye.
Evet ama haksız bak, kelembekte yaptığını saygısız.
Şimdi ilk zamanlarda buraya girdiğimde 21 yaşında minicik bir kızdım. Sizin gözünüzün önünde yaş aldım ve bana yaş katarken değerli şeyler katan insanlardan biri de gerçekten Buse oldu. Buse ile söylediği gibi görüşmelerde tanışmıştık. Ve o zamanlar birazcık daha hırçındım. Buse'yi ilk tanıdığımda bu evde beni tek savunan, arkamda, yanımda duran, bana dostluk yapan, bu evdeki hatta ilk dostum gerçekten Buse'ydi benim. Ben bazen eşeklik yaptım, kıymetini bilemedim.
Ağlamam geldi. Ay estağfurullah canım. Karşılıklı hatalarımız elbette insanız yani olabiliyor.
Ya,
Bir psikolojik savaşta verdiğimiz için kime çatacağını bilmediğin süreçlerden geçiyorsun. Hepimizin birbirine hatası oldu ama biz yine de bir arada kalabilmeyi başardık. Ve bu yüzden ben kadınlar olarak, yani kadın olarak Kızlar Evi'yle gurur duyuyorum her zaman.
Kesinlikle.
Evet hiç büyük bir
Kesinlikle.
Çok, evet, çok güzel
böyle şey olmadı.
Olmadı, evet.
idare ettiğimizi düşünüyorum. Birbirimizi çok güzel arkasında durduk.
Bir şey hey Siri hariç.
Bir de şöyle de bir şey var arkadaşlar.
Bir kişi hariç.
Benim kadınlar evinde şu an gurur duyduğum şeylerden biri de o.
Ay, o kimdi?
Son günde olsa genelde insanlar böyle içindeki nefreti, kini kusarlar. Bizim birbirimize nefretimizi, kinimizi değil, sevgimizi kusmamız çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Evet, değişik bir tablo oldu.
Buse, bu zamana kadar seni üzdüğüm, kırdığım her yer için senden özür dilerim.
Aşkım olur mu? Ben de aynı şekilde, ben de aynı şekilde özür dilerim.
Gerçekten içimde gerçekten seni seviyorum.
Biliyorum, biliyorum. O yüzden senin söylediklerine hep kulak ardı edebildim zaten hayatım.
Yani bazen...
Yani hiç bu ne dile getirdim, ne hadi barışalım, hadi özür dile, hiç öyle bir beklentilere de girmedim. Beyza Beyza çünkü diyebilmeyi ben zaten ilk başlarda anladığım için hiç yaptığın şeyler zoruma gitmedi. Birkaç küçük detay vardı, onları da konuştuk zaten. Benim için hiç özürlük bir durum yok. Ama ben de aynı şekilde seni kırdıysam, üzdüysem, yanlış anlaşıldıysam asla bile isteği olmadı, bunu bil. Özür dilerim. <laughs> Ya anam ya.